Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru sorup kafamızı suya sokacağız. Ay, yüzüm de ıslak. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Durun. Kamera yamulmuş. Evet arkadaşlar, 10 like diyelim buna. 10 like üstünde bu serinin devamı gelecek. Yani bütün her şeyi seri yapıyoruz maşallah biz de. Hadi başlayalım. Hangisi gözlüklü?
Abi ıslatma.
Ya ne yapayım?
Şunu şöyle yapalım. Şunu açalım.
Aynen öyle yapalım.
Onu açalım.
Islanmasın.
Şunu. Ay iyice ne?
Tamam. Devam ediyoruz. Hangisi? Otur. Otur. Hangisi akıllı?
Kayacık.
Silme yok, silme yok. Ben silecektim, vazgeçtim. Biraz sana doğru çek havluyu. Evet, devam ediyoruz. Hangisi 6. sınıf? Hangisi 6. sınıf? Ya. Arkadaşlar suya hiç alışık değilim. Yüzmeyi falan biliyorum ama hiç alışık değilim suya. Arkadaşlar hangisi daha salak? <laughs> Hangisi akıllı?
Demin söylemiştim bu soruyu akıllı.
Unuttum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Şu kollarımı silelim bari. Hangisi becerikli? Yok, ben değilim. <laughs> Ben değilim. Sadece YouTube'da becerikliyim. O da 18 abonem var. 50 kişiyle çekiliş yapacağız. Dur ben de sokayım ya. YouTube'da şeyim var.
Abi sen hiç sokmuyorsun ki. Böyle çıkartıyor.
Hangisi yaramaz? Sok kafayı, sok. Sok, yaramazsın. Tamam. Oha ya. Ne yapıyorsun? Yaklaş. Yüzünü elinle şey yap. Yuh lan yuh. Hangisi? Hangisi?
Oo, ah.
Olsun. Hangisi akıllı? Yo, hangisi uslu? Arkadaşlar videoyu burada durduracağım. Şurası çok ıslandı. Orayı sileceğim.
Arkadaşlar bu size.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her şeyimizi yaptık. Yüzünü silme. <laughs> Evet, hangisi en geç uyur? Hangisi pilav sever?
Hangisi FIFA oynar?
Ha?
FIFA. Hangisi PES oynar? Ben. Ay burnumu soktum ben.
Ben diyebilir miyim?
Sen hayır, sen FIFA'sın.
Hangisi PUBG Mobile oynar? Arkadaşlar ilk oyunu da oynuyorum.
Ay. Hangisi ne diyelim? Hangisi sol bekte oynar? Sol bek.
Ya, sok, sok, sok.
Arkadaşlar hep deminden hep soktuk ya. Nefes alamadım ben.
Sok.
Nefes alamadım.
Aa, sok.
Ya şimdi yine soru. Evini en çok kim sever?
Gözümü açamıyorum. Su var.
Hangisi annesini sever? Hangisi babasını sevmez?
Abi.
<laughs> Hangisi babasını sever? Arkadaşlar ben burada videoyu bitireceğim. Çok ıslandık. Bunun devamı için 10 like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ama şimdi yeni kapatacağım.